Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Pompacı simülasyona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pompalamasyon bu bizim misyon diye geziyoruz. Hadi bakalım. Tamam, biraz saçmaladım da neyse. Adam gibi sıçın lan bu tuvaletlere. Al. Al işte, bok götürüyor tuvalete. Hemen bir temizlememiz lazım. Benzini Türkiye gibi yap, <laughs> iyi para kazanırsın. Oyunda itibar yükselmeden fiyatları arttırmamamız lazım. Niyeyse şu an %37'den başladı. O bir sinirimi bozdu. Hocam benim çalışanlarım bakıyormuş, tamam, boş yere atar yapacaktım şimdi. Abim camlarını siliyorum, gıcır gıcır yapıyorum abim. Sen de bir güzellik yaparsın, bir 5 dolar. Allah kahretmesin. Birisi kasadan para çaldı. Kim o? Şu. Bu mu çaldı? Şşt. Nasıl durduracağım oğlum bunu? Bir sopa falan olması gerekmiyor mu ya? İnternet kafe simülatörde sopa vardı. Vuruyorduk ağzına. Oğlum adam para çalıyor. Mal gibi bakıyorsun. Ben sana niye para veriyorum ya? Allah Allah ya. Burada 3 kuruş para kazanıyoruz. Onu da çaldıralım ya. Ne oldu abi? Araba çarptı. Arkadaki araba bana çarptı. Böyle bir şey olabilir mi? Öküz, görmüyor musun? Orada cam siliyorum. Taba falan basayım bir. Aha, sopa varmış işte ya. Gördün mü? Durduk yere parayı kaçırdık ya. Bu ne? Telefonum var. Oha, 50 tane benzin doldur. 50 tane çöp topla diye görevim varmış be. Benim bundan haberim yok. Allah Allah. Bak oyunda bilmediğimiz bir şeyler ya. Bu oyun kaç para? Çok pahalı bir şey değildi ya sanırım. Bir de şu an indirimde olabilir. Tam emin değilim. Hatırlamıyorum desem doğru olur. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Abi ilk başladığında en pahalıdan satma. Biraz itibar kastıktan sonra benzin arttırırsın. İtibar düşer ama benzinciye... Ya normalde bizim itibarımız vardı. Oyun şu an bug'a falan girdi herhalde. Çünkü oyuna yeni başlıyormuşum gibi açtı oyunu. Orada bir sıkıntı oldu. Biz bayağı kasmıştık aynen. Bizim 60 hatta 70'e falan dayanıyordu. Bug'a girdi oyun. Ya oyunun çok eksiği var abi. Modellere baksana Allah'ını seviyorsan. Minecraft modeli mi bu? Şu birazcık chamfer atın şu köşelere ya. Texture falan atmamışsın. Solid color'ı basmışsın da. Çabala yani. Marketi hiç arttırmadım ki düşüreyim. Benzin alıyorum. Rikot hoş geldin.
Dur ben şu görevi yapacağım. 50 tane benzin doldurma görevini yapacağım. Size bakan oldu mu abi? Abi size bakan oldu mu? Ha siz şeye gittiniz. Dur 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 dur. Gelmeden hemen ben sana temizleyeyim şunları da bir 3-5 yolumuzu bulalım ya. Sigara paramız çıksın. Kapıyı kapatıp gitsen daha güzel olur sanki. Böyle bırakıyorum hocam. Ne oldu, eksi 2 itibar yedik. Ha Reyhan tamam kızım. O benzini sen hallet. Bakın sağda solda çöp oluyor, bakmıyorsun. Sonra itibarımız düşüyor. Gel abim ben hemen sana doldurayım. Açacağım açacağım, onun parasını bekliyordum. Param varmış hatta şu an. Hadi bakalım. Araba yıkama yerimiz var artık. Bunun bile modeline özenmemişler ya. Bu nasıl çalışacak merakla bekliyorum. Oha geliyor bir saniye. Ha gelmiyor. Yuh geldi. Ne yapacağım şimdi, ben geleceğim buna basacağım. Geç abi. Tekerin yanken nasıl öyle kaydıra kaydıra giriyorsun merak ediyorum ama ben parama bakarım. Buraya ekstradan su falan almam gerekiyor mu? Ya da bunu hep böyle çalışır vaziyette bıraksam bana ne zararı olacak? 10 dolar mı? Vay arkadaş. Ben de para veriyor zannettim ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi şu karşıdan iki sosisli gömeyim de. Bu Türk simülasyonu mu? Türk firma. Ben bunu yapan firmaya bakmadım ya bu arada. Oğlum yani bu o kadar özensiz modeller var ki. Bir yeni gelen arkadaşı banlar mısın? Zaten banlı o, konuşamaz da. Türk yapımı olduğunu bilmiyordum bak bunun. Abi keşke biraz özenseymişsiniz ya gerçekten. Yani mesela şu kartun modelle barın kapısında bekleyen realistik model ne alaka? Yani bari en azından ya hepsini kartun yap ya hepsini realistik yap. Bir sürü realistik model bulabileceğin, rigli model bulabileceğin site ve program var artık. Bari en azından onları yapsaydın. Şunları Mixamo'dan riglerdin. Çekil abi, abla yanıyoruz. Yanarken ben de temizlik peşindeyim. Saçımı tarayayım. İstasyon yanarken ben saçımı tarayayım. Yok lan seni değil.
Karton denen çocuk var ya. Saygısız geliyor burada millete lanlı lunlu konuşuyor. Atarlı matarlı konuşuyor. Banladık, bir de ban talebine şey yazmış. Bundan sonra her gün seni report edeceğim. Account'unu kapattıracağım Twitch'e. Aman tanrım, ne kadar korktum. Ne yapayım, altıma mı sıçayayım acaba? Çok üzülüyorum ya ben böyle çocuklara vallahi yani. Abi benzinli koyalım, ben senin camları da sileyim. 3-5 buradan gelsin. Her gün Twitch'e report atacakmış. Ne diye report atacak onu merak ediyorum ya.
Thank you.
Ben ne yaptım? Ben de Twitch'e onu report ettim. Mesajı da koydum. Eke ekledim. Bakın dedim, böyle bir yorum var. Arkadaşa gerekeni yapın. Utanmadan daha bir de geri follow yapıyor terbiyesiz. Birazcık karakter sahibi ol ya. Çocuğu bir de bak şimdi YouTube'dakiler de diyecek ki abi çocuğa niye bu kadar yüklendin?
Thank you.
Arkadaşlar açıp size bu çocuğu kaç kere uyardığımı konuşma geçmişinden gösteririm. Bak bana saygısızlık yapıyor. Ben hafifçe uyarıyorum. Amenna. Ben takmam çünkü abuk subuk konuşmasını birinin. Ama ben böyle çocuğa ses çıkartmadıkça çocuk böyle şeye başladı. Bu sefer chat'tekileri atar yapmaya başladı. Sana ne lan? Ne var lan? Geçen hatta birisi uyardı ya, bak bu çocuk lanlı munlu konuşuyor. Ben bayağı sinir oldum. Bir uyar istersen falan filan. Konuştuk. Arkadaş anlamadı. Biz de bir daha banladık. Sonra ban talebinin üstüne seni her gün Twitch'e report edeceğim. Account'unu kapattıracağım. Ne olur et ya. Vallahi ne olur et. Gözünü seveyim. Account'um da kapansın oğlum. Benim bir hayatım var lan. Yani ben Twitch'ten önce de sosyaldim. Kocaman çevrem vardı. Hala var. Anladın mı? Hani şurada benim account'um kapansa ben gene hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Oğlum benim bir sürü arkadaşım var, dostum var. Ama sen o zavallı hayatına devam edeceksin. Anladın mı? Ben sana üzülüyorum. Neyse tamam ya, çocuğa çok şey yapmayayım. Fazla yüklendim.
Thank you.
Rica ederim abla, bu arabaya da 3 dolar az ama 5 dolar fişekleseydin. Siz de varsınız. Artık siz de varsınız. Sizi de seviyorum. Bu Twitch sayesinde bayağı insanla tanıştım ya. O benim hoşuma gidiyor. Bu camları silebiliyor muyum ona bir bakacağım. Çok saçma sapan insanlar da tanıdım. Çok güzel insanlar da tanıdım. Abi bizim itibarımız niye artmıyor bu arada? Bu çöpe atmazsanız artmaz.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Yaparsın. Gerçekten. Birazcık yapmış olmak için yapılmış gibi duruyor ya. Ya şu arabaya bir baksana bak. Texture'lara bak. Hazır model kullandın da bari en azından şunları bir düzelt. Bir UV'sini aç. Texture map'ini büyüt. Piksel piksel ne abi? Turbo Squid'den buldum modelleri. Tekerler dönmüyor. Aynen, hiç uğraşmamış onunla. Çok enteresan ya. Neyse şey yapmayacağım. Burası kaç parayla açılıyordu? Bıh. Bu bekleyecek biraz. Ya bir şey mi? Gerçekten çok güzel olurmuş. Şu oyuna birazcık emek harcasaymış. Harbiden çok güzel olurmuş ama yapmış geçmiş arkadaş. Şimdi şu yükseltmelere gelelim. Başka neler var? İşe alım limitini 4 yap. Bunu geç. Benzin limitini arttır. İhtiyacım yok. Markete bir kasiyer dik ve hırsızlığı, yangını engelle. Bunu yapabilirim. Yok, daha PC'yi denemedim. Robot mu? Robot nerede? Markete bir temizlik robotu koy. Oha. Bunu almak için ama ilk önce bunu şey yapmam lazım. Bunu aldım o zaman. Bir dahakine bunu alacağım. Bir dakika, şimdi oraya otomatikman birisi geldi mi yoksa oraya da ben kendim mi birisini alacağım? Yanıyoruz Fuat abi, koş. Yanıyor. Hani lan yangın vardı? Ha tamam, bu geldi çözdü olayı. Helal abla. Yok, bu otomatik geliyormuş bak. TV'ye link koyunca kendi videolarımın linklerini koyayım. Telif de yemem. Robert çekil oğlum. Robert Atemo. Oha! Bir saniye, bunu denemek istiyorum. İtibarımız hala artmıyor ya. Ben buraya bir kendi YouTube video linklerimden birini koyacağım abi. Görmek istiyorum. Sonra kendime telif atacağım. En son Medieval Dynasty paylaşmışım. Gel bakalım. Bunu alıyorum. Buraya geliyorum. Evet bu.
Neden olmadı?
Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz.
Vallaha geldi.
Medieval Dynasty'ye kaldığımız yerden devam. Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Medieval Dynasty'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm forge yapmamız lazım.
Oha.
Çünkü her şey otomatiğe bağlanmadı. Sürekli gelip bir şeyler için
Buradan benim videoları tekrar tekrar izleyelim değil mi?
işçiler kendi başının çaresine baksın şeklinde görüyorsunuz buraya.
Ne kadar yakışıklıyım ya. Şaka yaptım şimdi. Birileri hemen oradan narsist falan der. Benzin alalım, benzin. Biraz benzini fullleyelim. Ben zaten hep 50 TL'lik alıyorum ama şu an zarar mı ediyoruz? Bana mı öyle geliyor abi? Benim adam alma yerim 3 kişi değil mi abi? Bende 2 kişi var şu an.
Ağaçların kökleri durunca tekrar ağaç çıkıyor mu veya
Hala televizyon sesini mi duyuyorum şu an?
yazarlarsa en çok
Burada da ben oynuyor muyum? Vay.
sinir oluyorum. Ağaçlar çıkmıyor diye.
Brandis nasıl 4'ü olabilir abi? Temizlikçimiz var artık.
Neden
3 var abi, bir kadın bir erkek.
Bu arada
Ya bunu da işçiden mi sayıyor? Ama bu perkle geldi. Bunu talent'la açtım ben. Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız oyunun içinde de videolarımızı izleyebilir veya YouTube kanalımıza abone olup daha fazla videoları oradan izleyebilirsiniz.
Medieval izleniyor ya.
Bakın Medieval Dynasty oynuyorum. Top Please. Buradan size de selamlar olsun.
Çok güzel.
Çeviriyi yapan arkadaşlar size de selamlar olsun.
Hemen geliyorum. Ağaç alıyorum.
Dur ablam, hemen ben sana benzin pompasını takayım. Camlarını da bir gıcır gıcır yapayım. Bira paramız çıksın.
Thank you.
5 dolar temiz güzel para. 500 dolar işçi sayısını arttırmak. 500 dolarım yok ki. İtibarım düşüyor. Tamam arttırayım dur. Şey yapalım.
Burada da oduncu
Hız vardı orada. Hız alalım.
oduncu
Ama 500 dolarım yok ki şu an. Onların hepsi 500 dolar değil mi? Baksana.
bıçak, balta, balyoz ya da yumruk eşyalarım lazım ki köylü yokken
Şimdilik o zaman madem bunlar yavaş, bunlar temizliğe falan baksın. Pompanın başında ben durayım.
Evet. Pompanın başında ben durayım. Gel abicim. Ben şimdi cam silerek var ya, itibarın içinden geçerim. Paranın da içinden geçerim.
Thank you.
Rica ederim güzel abim, buyur. Tekerler inmiş, gel hava basalım sana. Ya da gel güzelce bir yıkatalım gel. Reyhan ne yapıyorsun Reyhan? Alık alık uzaklara bakıyor ya. Bu kız aşık mıdır nedir? Git bir temizlik yap, bir şey yap ya. Niye evde kaldın belli. Şaka yaptım. Abim hemen geliyorum. Hemen açıyorum. Gıcır gıcır olsun arabam. Buyur abim. Gel ablam. Gel abim. Ablam mısın abim misin? Ablaymış. Gel ablam, ben sana bir de temizliğini de yapayım.
Thank you.
Abi ben bu oyunu hileyle oynadım. İlk el Ground is 4'e ona şey halletsin. İlk el her şeyi aldım. İşçiler yine yavaş yetişemiyor. 6 işçi çalışmaya yetişemezler. Makineyi açık bırak bence. Onu açık bırakabiliyor muyuz? Benim niye evde kaldım belli. Doğru. Tik serserilik yapacağım diye evde kaldım. Hadi hadi, daha çok daha çok müşteri hadi. Şuraları açmamız lazım ya bizim. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir ışıklandırma? Scooby-Doo'nun arabası geliyor. Fatura gelmiyor anladığım kadarıyla bu oyuna fatura eklememişler. Al abim, ben benzinini hemen dolduruyorum. Camları da siliyorum abi. Gıcır gıcır yapacağım camları.
Thank you.
Eyvallah 5 dolar. Güzel para. Temiz para. Yolumuzu buluyoruz. İyi yayınlar gece. Gece yakma yok mu? Yılan olmanın vakti gelmedi mi? Geldi de. Pazartesiye kadar çok yoğunum. Yetiştirmemiz gereken bir iş var. Onu halledersek ondan sonra gecelere akacağım. Hele bir de oyunumuz hit olursa o zaman görün oğlum beni. Geceleri mekanlarda pelerinle gezeceğim. Kendime ışıklı ayakkabı alacağım. Gece kulübü için. Fosforlu rengi olan bir pelerin yaptıracağım. Bir de böyle neonlu gözlüklerden alacağım. Ondan sonra gör. Pumping Simulator, pompacı simülatörü. Lan bu arada dükkanda eşya kalmadı herhalde ya. Biraz eşya siparişi verelim de.
Reniyen hoş geldin. Geçen hikayeye senin denk geldim.
Istersen
Alpler falan ne güldüm var ya. Geçen çarşambayı diyorsun değil mi? Benim hayvan gibi sarhoş olduğum. O storylerin hiçbirini hatırlamıyorum bu arada. Hava bakıp utandım ben de. Şimdi birazcık bira, birazcık sigara, biraz bundan, biraz bundan.
aldım, doldurdum
Hayat biraz da böyle değil midir gençler?
Arkadaşlar bu oyunun Türkçesini
Al 10 tane sigara olsun, ver siparişi. Aldım hepsinden 10 tane, 5 tane ne varsa aldım ya. Bastım parayı.
eleman dikiyorum. Çiftçide çok var.
Ha şey.
Onlardan bir tanesini gel bakalım buraya.
Work Life 3D şu an şeyde var.
Bir de buna çekiç lazım. Çekiç yapacağım.
iPhone'da var.
Sonra silahı otomatik ayarlayacağız. Tarım işçisinin full level'ı 3.
iOS'ta var bir tek. Daha sonradan Android'e de gelecektir. Bu bölüm araba yakışır diyorsun da arabayı alacak paramız var mı? Abim bu güzel arabayla bir 2 dolar ne ya?
Thank you.
2 dolar ne? Emeğime yazık. Ablacım ben hemen dolduruyorum. Sen git alacağını al. Mobil oyun. Aynen.
Thank you.
1 dolar ne ya? Şöyle arabam var, 1 dolar veriyorsun. Abim bir boyasaydık arabayı ya. Bir yıkasaydık.
Bakalım. Yeri bize kalsın.
Hop.
Hemen envanterimizi.
Malbuşlarımızı alalım. Malbuşlarımızı dizelim çocuklar.
Şimdi bu yönetmenin
Sigaradan uzak durun.
demirciye tıklıyorum.
Alkolden sigaradan uzak durun. Chat yılan nasıl olunur Engin abiniz hepinize öğretecek.
Buraya
Takipte kalın.
hangi?
Aynen Instagram'dan takibi alın.
Oha çok.
Saçma sapan storylerimi kaçırmayın.
Neyse onu yapacağım. Ahşap topla lazım.
Aslında komik paylaşımlar yapıyorum.
Lazım. Bunları %10 yapalım.
30 dakika sürmüyor olabilir ama oyun aslında bitmiyor.
Buradaki şey 4 şey.
Sürekli kendini tekrar ediyor mekanikleri.
Taş %20 yapabilirim işte.
Güzel oldu ama oyun. Son birkaç yenilik daha getireceğiz. Oyunu bir hit yaparsak
Bir dakika. Taş da toplatmamız lazım bizim.
Engin abinizi kolay kolay yayınlarda göremezsiniz.
Ama ne yapıyorsun? Barakası yapacağız arkadaşlar.
O saatten sonra birazcık
Barakası da lazım şu an imparatorlukta.
gecelere akarım yani.
Bunun zaten kilitleri yok. Taş orak. Bundan kendim bir tane default yapabilirim sonra.
Ben oynarım. Oğlum kendi yaptığım oyun tabii oynarım lan.
O zaman toplamasını arttırmamız lazım. Neresi? Avcılık değil. Değil.
Resulcüm gece ne yapacaksın? Gece gelip benle takılacaksın Ankara gecelerinde yani.
Oo.
Seninle mekan mekan koşacağız.
Tamamen de değil. Çok güzel.
O nasıl soru? Arıyorsun cuma akşamı neredesin kankam diyorsun. Ben sana diyorum ki Tunalı'da buluşuyoruz kanka diyorum.
Şöyle düşürelim.
İlk önce birkaç tane böyle
Kilo 100
ısınma mekanları var. Elektronik müzik, deep house falan çalıyor. İlk oralarda gideceğiz, ısınacağız, biraz demleneceğiz. Ya bu video YouTube'a gidiyor. Ben ne anlatıyorum ya?
Şu an çubuk olmadığı için çalışmayacak yerden biraz.
Neyse ya, after'ın after'ına kadar gider o gece, öyle diyeyim. Bu konuyu burada kapatıyorum. Evet çocuklar, siz de büyüdüğünüz zaman yetişkin birer birer olduğunuzda siz de bu zevkleri tadarsınız ama şimdilik okulunuza bakın. Çalışın oğlum. Eliniz ekmek tutsun.
Bro, ne yapıyorsun?
Ciddiyim, niye? Niye lan? Tunalı'nın nesi var? Aynen aynen, biz Kuğulu Park'ta çekirdek çitleyeceğiz. Yanlış anlamayın. Abicim hayırdır, neyi bekliyorsun? Aa, bunlarla konuşma varmış. Selam, nasılsın? Lan Robert, bir işe yara ya. Bir işe yaradığın yok. Robert Atemo. Toplumun ahlaki yakısını. Hayda. Al işte gene araba çarptı. Adam biner binmez bana çarptı. Biner binmez gaza mı bastın abi? Hop. Allah'ım, elimde şeyle ezilecektim ya. Gelene kosun yazacaktım, olmuyormuş ya. Allah Allah. Leş benzin. Oh yeah. Susamışım. Susadım. Sen nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Yabancı, hayırdır ya? Leş olsun. Sadece leş mi olsun? Johnny Leş. Oo, 600 falan olmuş paralar. Paralarımız artıyor çocuklar. Evet. Buradan iki yudum suyumuzu içelim.
Gelin bakalım. Lazım olacak. Çubukları
Gelelim, şurada sardunya vardı. Ne oldu? Bitti mi ya?
al.
Bunu da gömelim. Hiç kullanmadım mini fırın. Parasını verdim ama sağlık olsun. O zaman bir benzin daha çakalım. Bir şey diyeyim lan.
Günde bir tane yapıyor en azından. Taş bıçak.
Ben bu oyunu açayım. Buraya da video linkimi koyayım.
En azından bir tane taş bıçak yapsın abi.
Gideyim abi. Hem benim videomu izlemiş olursunuz. Hem de
Hepsini şöyle 20 malzemelerle.
bir oyun daha izlemiş olursunuz. Pompacı simülasyonu izlemiş olursunuz. Zaten artık kendi kendine döndürmeye başladı herhalde dükkan. Baksana paralar akıyor.
Evet. Şimdi gidip tekrardan odun toplamam Lazım ki
Lan bu nasıl araba, bu nasıl model ya? Minecraft'tan mı? Çekil abi. Benzin doldu. Çekil git buradan.
yağmurun sesi çok güzel değil mi ya? Shift'e iki kere basıyorum.
Ben hep Tunalı'da takılıyordum oğlum. Eskiden Retrox vardı. En çok oradaydım. Orada sabah akşam oradaydım. Oraya ne zaman gelsem beni görürdün ama sonra sahibi satınca şimdi başka bir mekan oldu.
Funky
Daha yeni haline gitmedim de.
Mizardan başlayıp Funky ile gidiyor. Şimdiki çocuklar
Al işte. Gelirsin oğlum, çıkar gelirsin bir gün. Saatin uyarsa.
Thank you.
Rica ederim de 2 dolar hoş değil abi. 2 dolar az para. Sadece tek bir yeri temizlesem gene o parayı veriyor mu? Yoksa illa böyle gezmek zorunda mıyım? Bütün camları bir aydınlatmak zorunda mıyım?
Thank you.
3 dolar.
belki
Oğlum niye soruyorsun o zaman? Bu da ayrı bir çocuk ya. Allah'ım.
onların keyfine.
Tüm garip çocuklar beni buluyor. Hadi size bir de basket atayım.
Bu arada oyunun dışında para kasamıyorum.
Hop.
Nasıl para
İçinden geçmedi ama sayı aldım herhalde.
arkadaşlar?
Hadi bir daha alıyoruz çocuklar.
Bağlı olarak yaptığınız verilerden bu arada.
Evet çocuklar. Space Jam izlediyseniz bu sayıları...
Ha, ben şu çantayı satabilirim.
Aha, o top dışarı gitti. Bak o topun dışarı gitmemesi lazım. Orada trafiği durdurabiliyor. Oyun bug'a giriyor. Ondan sonra araba gelmiyor falan. Nereye gitti lan top? Hayda. Atan alır da bulsak da alsak. Neyse tamam. Trafiği engellemediği sürece sıkıntı yok. Bunlar birbirini iterek mi gidiyor abi? Tekerde dönmediği için hangisi hangisini şey yapıyor? Ne oluyor oğlum? Aa, spamlanmış. Potanın altından geçirip oluyor mu öyle?
Kullanabilir, değiştirebilir. Ya genelde bizim Twitch ekibimiz
Hayda.
YouTube'u bilmiyorum da yalnız
Yeni araba üretiyorlar. Artı 18 bir sahneydi biraz önceki.
nasıl bir bug'da acaba canımın
Hayda.
ebesinin nikahı.
Peki buranın üstüne atarsam ne olacak?
Ben biraz önce burada mı odun kestim?
İtibarımız çok düşük ya. Beni çok üzdü abi. Müşteri de az geliyor.
Bizim tayfa daha çok manitasıyla mesaj
Biraz reklama para mı versem ne yapsam?
4-5 kat açanlardan.
Birazcık kendimi izleyeyim ya.
Evet tabii arkadaşlar az kaldı.
Ne kadar güzel oynuyorum bu oyunu.
Kazı barakasında yaptığımızda
Gel abim. Gel abim böyle yanaş buraya abi. Gel abi. Eyvallah. Abim ben senin camlarını da sileyim. Jilet gibi yapacağım camlarını var ya. Bu arabayla neler yapacaksın?
Thank you.
Lan biz genelde 50 TL'lik alıyoruz. Abi 100 TL'lik falan alacak. Helal olsun be. 99 TL dolar. Dolar TL, sen bu parayı ne yaptın? Güzel. Okey, tamam, bu yarım saati oldu zaten bu oyunun.
O eşyaları işte
Evet arkadaşlar, pompacı simülasyonunun bir bölümünün daha sonuna geldik.
planladık.
Videoyu YouTube'dan izleyen siz güzel insanlar, videoyu beğenip abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Onları malzemelerin gelmesi
Ortam ve gece alemi muhabbeti yaptığım için özür diliyorum. Bunları YouTube'da yapmamam lazım.
kırmızıya taş gelmesi için de.
Ama birazcık da yayıncıyı da tanıyın yani. İzlediğiniz adamın da tanıyın, nasıl bir hayatı var görün, ibret alın, böyle olmayın falan diyormuşum. Şaka yaptım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.